Genç Osman dediğin bir küçük uşak, beline bağlanmış ibrişim kuşak. Of of. Askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman of of. Of of, Bağdat'ın içine girilmez yasta, her ana doğurmaz böyle bir aslan of of. Kelle koltuğunda giyiyor Kars'ta, Allah Allah deyip geçer genç Osman of of.
İyi akşamlar sevgili dostlar. Merhabalar.
Allah Allah deyip geçer genç Osman of of.
Roman kahramanımız, destan kahramanımız Genç Osman. Feridun Fazıl Tülbentçi, Kahramanlar Geçiyor adlı eserindeki radyo konuşmalarında şehitlere serdar oldu Genç Osman diye bir güzel konuşma yapmış. Şimdi müsaadelerinizle onu sizlere okumak istiyorum. Önce TRT Avaz'dan Genç Osman dediğin bir küçük uşağı dinledik sevgili dostlar. Ve şimdi diyoruz ki destanlaşan bir halk kahramanından söz açıyorum. Bu kahraman şair Kayıkçı Kul Mustafa'nın Sultan Murat Eyder gelsin göreyim, nice kahramandır ben de bileyim, vezirlik isterse üç tuğ vereyim, kılıcından al kan saçtı Genç Osman mısralarıyla bize yadigar bıraktığı Genç Osman'dır. Genç Osman'ın hikayesi Anadolu'nun muhtelif kent ve kasabalarında başka anlatılır. Bir kısmı vezir, bir kısmı kumandan olduğunu ileri sürerler. Hatta Bağdat'ın onun tarafından fetholunduğunu iddia ederler.
Bize kalırsa Genç Osman, Sultan 4. Murat'ın fetihle sonuçlanan 1638 seferinde yoktu. Çünkü bundan önce Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Konumuzun gerçeğe en yakın olanı şudur. Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın 1534'te fethederek bergüzar bıraktığı Bağdat, 1623'te Safevilerin eline geçmişti. O zaman 4. Murat henüz tahta çıkmış 12 yaşında bir çocuktu. Devlet annesi Kösem Sultan'ın idaresine bırakılmıştı. Bağdat'ın kurtarılması teşebbüslerine 1625 yılında Vezir-i Azam ve Serdar-ı Ekrem Hafız Ahmet Paşa'nın zamanında başlamış, Ahmet Paşa 29 Mart 1626'da kalenin kapılarına dayanmıştı. Ancak bütün hücumlar boşa çıkıyordu. Paşa İstanbul'dan yardım istiyordu. Bu isteğini manzum olarak yapmış, padişah da manzum olarak cevap vermişti. Hafıza Bağdat'a imdad etmeye er yok mudur? Bizden istimdat edersin, sende asker yok mudur? Bu Hanife Şen'in ihmaline viran ettiler, sende aya gayreti dinü peygamber yok mudur? Sonra sadaretten azlini de şu mısralarla tebliğ etmişti. Bir âli siret veziri şimdi serdar eyledim, Hızr-ı peygamber muin olmaz mı, rehber yok mudur? Bağdat'ın kurtarılması işine 6 Nisan 1628'de sadaret görevine getirilen Hüsrev Paşa memur edilmişti. Hüsrev genç fakat vakur, azimli ve cesur bir vezirdi. Hiddet ve şiddetine de son yoktu. Bu yüzden ordunun ileri gelenleri ve kumandanları kendisinden korkarlardı. Ordu 10 Haziran 1629'da İstanbul'dan yola düştü. Hüsrev Paşa çoluk çocuktan ziyade Serhat boylarında kan ve ateş içinde yetişmiş tecrübeli askerler istiyordu. Sakal ve bıyığına tarak batmayan sabiler dahil olmasınlar emrini vermişti. İşte Genç Osman'ın hikayesi burada başlıyor.
Genç Osman bir yiğit, bir küçük uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak. Of of.
Ordu yürüyordu. Hüsrev Paşa Bağdat'ı yardımsız bırakmak için doğrudan doğruya İran'a girmeye karar vermişti. Şehri Zur ile Hemedan arasında Mihriban Kalesi önünde İran ordusunu bozmuş ve 15 Haziran 1630'da Hemedan'a girmişti. Yeniçeri subaylarından biri bıyıkları henüz terlemiş olan bir süvarinin yüz aklığı gösterdiğini vezire haber vermişti. Hüsrev Paşa emirlerini dinlemeyenleri en şiddetli cezalarla cezalandırır, gözyaşına bakmazdı. Paşaları ve beyleri toplayarak sordu. Bıyığında tarak tutmayan bir çocuk orduyu Hümayun'a katılmış. Ne dersiniz? Bu söylentiyi onlar da duymuşlardı. Mihriban Savaşı'nda kız gibi güzel bir çocuğun kır atını kişnete kişnete yalın kılıç düşman saflarına daldığını asker görmüştü. Beylerden biri Genç Osman derlermiş devletlum diye Hüsrev Paşa'nın önünde söyledi. Genç Osman ün salmış bir kahramandı. Yüzünü gören yoktu ama şöhreti dillere destandı. Abaza isyanında üzerine gelenleri yüz geri çevirmişti. İstihza mı edersiniz? Genç Osman bir sabi midir ki? Bey susmuştu. Anadolu Beylerbeyi Zor Murtaza Paşa'nın gözleri dolu doluydu. Hüsrev Paşa Hamedan'dan sonra 14 Temmuz 1630'da düşmanı tekrar yakalamış, Çamhal'da ikinci kez yenilgiye uğratmıştı. Hayret! Kıratlı çocuk burada da kendini göstermiş, cengin en kızgın bir anında ileri atılmıştı. Kimdi bu kahraman? Hüsrev Paşa divaneye dönmüştü. Onu muhakkak bulmak istiyordu. Arattırdı tarattırdı, bir sonuç alamadı. Fakat artık ordu onu Genç Osman olarak tanıyordu. Divanı tekrar topladı. Paşaları beyleri sıkıştırdı. Ağzına geleni söyledi. Nihayet Çamhal Savaşı'nda yüz aklığı gösteren ve zaferin kazanılmasında en önemli rolü oynayan Zor Murtaza Paşa söz aldı. Bu delikanlıyı bulursak ne yaparsınız?
Hüsrev Paşa karar veremiyordu. Emrinin aksine hakaret edilmişti. Ama böyle bir kahramana nasıl kıyabilirdi? Hele dedi, bir yüzünü görelim, belki de affımıza mazhar olur. Emrimin aksine hakaret etti ve ilave etti. Belki de iltifat görür. Zor Murtaza Paşa'nın gözlerinin içi gülüyordu. Öyleyse arz edeyim efendim, bu kahraman Genç Osman'dır. Paşalar ve beyler şaşırdılar. Genç Osman mı? Murtaza Paşa af diledi. Evet devletlum, suç bizdedir. Arza cesaret edemedik. Hayatı bağışlanırsa alıp getireyim. Tiz getir, bağışladım.
Askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman of of.
Anadolu Beylerbeyi dışarıya çıkmıştı. Bütün beyler ve paşaların gözleri kapıya dikilmişti. Merak ve heyecanla bekliyorlardı. Aradan epey zaman geçti, kapı açıldı. İçeriye Murtaza Paşa ile birlikte 16-17 yaşlarında gözüken arslan yapılı bir erkek güzeli girdi. Yüzü Murtaza Paşa'ya çok benziyordu. Ağır ve vakarlı adımlarla Serdar'a yaklaştı, selam verdi. Hüsrev Paşa ile aralarında şu konuşma geçti. Adın nedir? Genç Osman. Sakalına bıyığına tarak batmayanların orduya alınmamasını emretmiştim. Hilafına hareket edenlerin idam olacağını bilmez misin? Benim sakalım da var, bıyığım da. Halbuki Genç Osman'ın ne sakalı ne de bıyığı vardı. Serdar istihzaya gelemezdi. Tarağını çıkartarak uzattı. Al öyleyse bıyığına batır. Osman tarağı aldı, üst dudağına sapladı. İşte bıyık, mertlik bu değildir. Beyler ve paşalar başlarını önlerine eğmişlerdi. Murtaza Paşa gözyaşlarını tutamamıştı. Hüsrev Paşa da Osman'ın dudaklarından akan kanlara bakmış, sonra haydi oğul git, ben sözümü geriye aldım demişti.
Ordu 5 Ekim'i 6 Ekim'e bağlayan cumartesi gecesi Bağdat kapılarına dayanmıştı. Genç Osman, Murtaza Paşa'nın alemdarı olmuştu. Kuşatma bütün şiddetiyle devam ediyordu. Topçu ateşiyle açılan gedikler şehitlerle doluyordu. 8 Kasım 1630 akşamı ordu saflarını dolaşan münadiler ertesi günü genel taarruza geçileceğini haber veriyorlardı. Kale bedenine bayrak dikerek kahramanlara vaatlerde bulunuyorlardı. 9 Kasım'da taarruz başladı. Kahraman vezir kuvvetlerinin başında bizzat ileri atılıyordu. Genç Osman da yanındaydı. Surlara çok yaklaşılmıştı. Naralar, feryatlar birbirine karışıyordu. Baş sancaktar elinde bayrak olduğu halde ileri fırlamış, tam sancağı dikeceği sırada vurulmuştu. Şimdi sıra Genç Osman'ındı. Yanında duran Murtaza Paşa'ya baktı, sonra koşarak hendeyi geçti. Düşen sancaktarın elindeki bayrağı aldı, kale bedenine saplamak istiyordu. Kurşun yağmur gibi yağıyor. Genç Osman cesaretle yürüyordu. Sanki kellesini koltuğuna almıştı. Nihayet emeline muvaffak oldu. Fakat hain bir kurşun onu da yere serdi. Murtaza Paşa çılgına dönmüştü. Vah Osman vah, vah oğlum vah, her ana doğurmaz böyle bir arslan diye inledi. Fakat gözyaşı dökmek için zaman yoktu. Sancaktar şehit olmalı fakat ancak yerinde kalmalıydı. Allah Allah diyerek yürüdü. Kale bedenine yaklaştı, sancağı yakaladı, hançerini çekerek kale bedenine sapladı. Onun üstüne bastı, bayrağı dikti. Ne çare? Kader böyle yazılmış. Ta kalbinden vuruldu, Osman'ın yanına düştü. Acaba Genç Osman Murtaza Paşa'nın oğlu mudur? Bu sorumuza tarih cevap vermiyor. Ne önemi var? Genç Osman bütün Türk milletinin evladıdır. Yüzyıllar geçti, hala türküsünü söylüyoruz. İptida Bağdat'a sefer olan da atladı hendeyi geçti Genç Osman. Vuruldu sancaktar, kaptı sancağı, iletti bedene dikti Genç Osman.
Eğerleyin kıratımın ikisin, fethedeyim düşmanların hepisin. Sabah namazında Bağdat kapısın Allah Allah deyip açtı Genç Osman. Bağdat'ın kapısın Genç Osman açtı. Gören düşmanların tedbiri şaştı. Kelle koltuğunda 3 gün dolaştı. Yiğitlere serdar oldu Genç Osman. Sultan Murat eyder gelsin göreyim. Nice kahramandır ben de bileyim. Vezirlik isterse 3 tuğ vereyim. Kılıcından al kan saçtı Genç Osman. Kul Mustafa karakolda gezerken, gülle kurşun yağmur gibi yağarken, yıkılası Bağdat seni döerken, şehitlere serdar oldu Genç Osman. Şehitlere serdar oldu Genç Osman. Feridun Fazıl Tülbentçi, Pazar Konuşmaları Radyo'dan. Hasan Mutlucan'dan dinliyoruz Genç Osman destanını ve sevgili dostlar, nurlar içinde yatsın Yiğit Genç Osman ve Murtaza Paşa ve tüm şehitlerimiz. Sevgili dostlarım, Muzaffer Deniz üstadımız, şairimiz der ki, Genç Osman'ın Malatyalı bir Akıncı Bey'inin olduğu söylenir der. Hayırlısı efendim, doğrudur inşallah. Bu vatanın evlatlarıdır. Nurlar içinde yatsınlar. Ve sevgili Nurettin Gür Ozanoğlu bizi dinliyor. Teşekkür ediyoruz vakit ayırıp geldikleri için.
Beline bağlamış ibrişim kuşak ol ol. Askerin içinde bir Hintli uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman ol ol.
Sevgili Ahmet Bahçe, Genç Osman'la ilgili ise okuruz efendim.
Nurettin Üstadım, tartıya vurulmaz beyinle yürek. Bu davada iman gerek, ruh gerek.
Bağdat'ın içinde durulmaz bir aslan. Analar doğurmaz böyle bir aslan.
O ruh hala var, hamdullah hocam diyor.
Kelle koltuğunda gidiyor aslan. Allah Allah dedi geçti genç Osman.
Var olsun. Teşekkür ediyoruz. O ruhla bu vatan savunulur. O ruhla cumhuriyet korunur. O ruhla bayrak göklerden inmez.
Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı. Gören kafirlerin hep biri şaştı. Oh, oh.
Sevgili Ahmet Bahçe, şiiriniz Genç Osman'la ilgili ise okuyayım.
Kelle koltuğunda 3 gün savaştı. Şehitlere serdar oldu genç Osman.
Sevgili Tülin Karamanoğulları, Ahmet Bahçe, Nurettin Gür Ozanoğlu, Altay Taşkın, Abdullah Bağoğlu, Nurullah Ağrı bizi dinliyor. Muzaffer Deniz bizi dinliyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, okuduğumuz konuşma metninde sözü geçen
Geçer genç Osman.
Murtaza Bey, Malatyalı bir Akıncı Bey'dir. Murtaza Bey'in anası Genç Osman'a hamileyken Murtaza Bey payitahta yani İstanbul'a gider ve bir daha geri dönmez. Genç Osman anasından hep babasını sorar. 4. Murat Bağdat seferine çıkınca ordu Malatya'dan geçer. İşte Genç Osman da bu esnada orduya katılır.
Bağdat'ın içinde durulmaz bir aslan. Analar doğurmaz böyle bir aslan.
Amacı hem gazaya katılmak hem de babasını bulmaktır diyor.
Kelle koltuğunda gidiyor aslan. Allah Allah dedi geçti genç Osman.
Sevgili Muzaffer Deniz Üstadım, teşekkür ediyoruz bu güzel bilgi için. Aydınlattınız efendim. Sağ olun. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı. Gören kafirlerin hep biri şaştı. Oh, oh. Kelle koltuğu
Tartıya vurulmaz beyinle yürek.
savaştı.
Bu davada iman gerek, ruh gerek.
Şehitlere serdar oldu genç Osman.
O ruh hala var. Hamdullah. Hocam Nurettin Gür Ozanoğlu.
Sevgili dostlar, bu 13. yayınımız Feridun Fazıl Tülbentçi'nin radyo konuşmalarını Kahramanlar Geçiyor adlı 4 ciltlik kitapta toplamış İnkılap ve Aka Yayınları.
Askerin içinde bir indi uçak, Allah deyip geçen
Sabah 10, akşam 10 hafta içi okuyorduk. Yarın cumartesi sabah başka yayınım var. Sevgili dostlar, yarın akşam 22'de gene
Bağdat'ın içinde durulmaz Analar doğurmaz böyle bir aslan.
Feridun Fazıl Tülbentçi'nin radyo konuşmalarından sizlerle bir arada olmak üzere müsaadelerinizi istiyorum.
Kelle koltuğunda gidiyorlar sana. Allah Allah deyip geçti genç Osman.
Gururla okuyorum, gururla sunuyorum ve hepinizle birlikte tarihin içinde geziyoruz efendim.
Kapısını genç Osman açtı, gören kafirlerin hep biri şaştı. Oh, oh. Kelle koltuğunda üç gün savaştı, şehitlere serdar oldu genç Osman.
Ve sevgili dostlarım, Malatya Arapkirli büyük şair Fehmi Gür Üstad'ın oğlu Nurettin Gür Ozanoğlu Üstadımıza hürmetlerimizi iletiyoruz Muzaffer Deniz aracılığıyla. Fehmi Gür Üstadımızı iki ayrı programımda tanıttım. Gene tanıtırız çünkü o kadar güzel ki türküleri, şiirleri. Hoş kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Yarın akşam saat 10'da görüşmek üzere efendim. Saygılar, sevgiler.